Herkese merhaba. Bugün sizlere Changan markasının elektrikli Lumin Corn modelini tanıtacağım. Çinli otomobil üreticisi Changan'ın ürettiği Lumincorn TÜRKİYE'ye geliyor. 3 kapılı mini otomobil formatında karşımıza çıkan Changan Lumincorn, Smart'ın 2 kişilik otomobillerini andırıyor. Her ne kadar mini otomobil desek de Lumincorn'un Citroen Ami ve türevi modellerden çok daha büyük ve üstün olduğunu söyleyebiliriz. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda Changan Lumincorn 41 beygirlik bir elektrik motoruna sahip. Bu motor 13 ila 18 kWh gücünde lityum polimer pillerle besleniyor. 41 beygirlik motoru sayesinde otomobilin maksimum hızı saatte 101 kilometreye kadar çıkabiliyor. Bu sayede Changan Lumincorn ile çevre yolu ve otobanlara çıkmak da mümkün hale geliyor. Otomobil en kötü şartlarda bile kullanıcılarına 220 kilometrelik bir menzil sunuyor. Şartlar iyileştikçe maksimum menzil de 300 kilometreye kadar artıyor. Changan Lumincorn'un en boş paketi 7000 dolardan satılıyor. Bu tutara ek gümrük vergisi, ÖTV ve KDV'yi eklediğimizde 450.000 TL gibi bir fiyatının olacağı tahmin ediliyor. Changan'ın yılın ikinci yarısında Türkiye lansmanını gerçekleştirmesi bekleniyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.